Merhaba efendim, hoş geldiniz. Nedir Bu YouTube kanalındasınız. Bugün yine farklı bir konuyla sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz bağımsız denetçilik ve bağımsız denetçilik konusunda da Şengül Hanım'dan bilgiler alacağız. Öncelikle kendisini tanıyalım. Şengül Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şengül Hanım, rica etsem kısaca kendinizden ve bağımsız denetçilikten bize bahseder misiniz?
Bağımsız denetçi Şengül Tanır. Denize kıyısı olan, insanların birbirine sevgiyle baktığı Yalova'da yaşamaktayım. Yalova Bağımsız Denetçiler Derneği Başkanıyım. Bu konularla ilgili çalışmalar yapıyorum. Evliyim, bir kızım var. Bağımsız denetçiler ne yapar? Kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Belki ilk defa duyan arkadaşlarımız olacaktır. Buradan onların bilgilendirmesini de yapmış olalım. Bizim amacımız Türkiye genelinde, ilimizde, Yalova'da daha şeffaf koşullarda her şeyin yapılmasıdır. İster özel sektör olsun, ister kamu sektörü olsun bizim için fark etmiyor. Yolsuzlukların önüne geçilebilmesi ve kurumların başındaki yöneticilerin gerçek anlamda huzurlu olarak çalışabilmeleri, en önemlisi hesap verilebilir olmaktır.
Peki bağımsız denetçiler şirketleri yalnızca finansal anlamda mı denetliyor yoksa diğer alanlarda da denetliyor mu?
Firmaları finansal olarak denetlemenin dışında firmaların içinde iç denetim sistemlerini kurmaya zorlar. Bu iç denetim sistemlerinin sağlıklı bir şekilde çalışmasını temin eder. İşletmenin karşılaşacağı riskler konusunda önerilerde bulunur. Şirketin gerçekçi hedefler ve politikalar kurmasını sağlar. Firmaların yöneticilerinin ve çalışanları tarafından hileli işlemlere girişmesini engeller. Kısaca böyle diyebiliriz.
Sizler anladığımız kadarıyla şirketleri bir bütün olarak, yani bir vücut gibi ele alıp bütün organlarıyla beraber denetliyorsunuz. Doğru mu anlamışım?
Evet, çok doğru. Hasta ile doktor arasındaki ilişki çok sağlam kurulmalı. Bağımsız denetim tüm dünyada yüz yıldır faaliyette. Ülkemizde ise yeni yeni tamamlanmakta olan bir sektör. Doktorlar insanları tedavi ediyor, bizler de şirketleri tedavi ediyoruz. Hasta hastalandığı zaman hastaneye gidiyor, kan tahlilini veriyor. Ondan sonra süreç başlıyor. Raporlarını aldıktan sonra ne yapıyor? Koşarak bir doktora gidiyor. İşte burada çok önemli olan kısımsa bizim şirketlerimizdeki patronlar, yöneticiler olsun, kendilerinin de düzenli bir şekilde çıkan bu raporlarının okutulması gerektiğinin farkındalığının oluşması gerekiyor.
Yaptığınız meslek açısından ve mesleğin tanımında bulunan denetim kelimesinden dolayı bir kısım sizi sevdiği gibi herhalde sizi sevmeyen bir kısım da vardır. Bağımsız denetçiler ne zamandan beri ülkemizde bu şekilde faaliyet yürütüyorlar?
Bu kurum altı yüz altmış sayılı kanun hükmünde kararname ile Kamu Gözetim Kurumu tarafından iki bin on bir yılında Ülkemizde zorunlu olarak uygulanmaya başladı. Çok haklısınız. Denetim kelimesi insanları korkutuyor. Çünkü başkaları tarafından değerlendirilmek, değerlendirmeye tabi tutulmak insanlarda kaygı ve endişe yaratabilir. Aslında çok güzel denetlenmek. Yani denetlendiğiniz zaman gerçekten o farkındalığın sizlerde de oluştuğunu hissedeceksiniz.
Çok teşekkür ederiz Şengül Hanım. Tekrardan bu konuya geleceğiz. Ama şimdi birazcık da ekonomi konuşalım istiyorum. Pandemi dönemiyle birlikte yediden yetmiş yediye herkesin gündeminde olan tek şey dolar, euro ve altın. Dolar, euro ve altın neye göre yükseliyor, neye göre alçalıyor? Yani birilerinin bir şey söylemesiyle nasıl yükseliyor veya tam tersi olduğunda nasıl azalıyor? Bu konuyla ilgili sizden birazcık bilgi alalım.
Evet, dolar düştü diyorlar, enflasyon düştü diyorlar. Bizler de sokağa çıkıyoruz, markete, pazara gidiyoruz. Bakıyoruz ki fiyatlarda hiçbir değişiklik yok. Düşen ne peki? Evet, enflasyon arttığı zaman bütün ürünlerin fiyatlarına geliyor zam. Enflasyonun düşmesi, pazardaki malın düşmesi olmuyor. Bir önceki yılın enflasyon oranıyla o anki ayın enflasyon oranı karşılaştırılıyor. Evet, düşer mi? Düşer pazardaki fiyatlar. Nasıl düşer? Tezgaha gittiğimiz zaman elma alacağız değil mi? Ne kadar çok elma varsa tezgahta, ne kadar çok tezgahların hepsinde elma varsa, hatta tezgahların altında sandıklarda elmalar doluysa, işte bir mal ne kadar çoksa değeri o zaman düşer. Umarım anlatabilmişimdir.
Pandemi döneminde bağımsız denetçilik penceresinden baktığınızda hem şirketler açısından hem de sizin açınızdan ne gibi zorluklar yaşandı?
Pandemi süreci birçok sektörü çok fazla zorladı. Covid ilk olarak Çin'de gözükmüştü. Dolayısıyla ham madde tedarikinden kaynaklı bizde de dünyada da üretim ve tedarik zincirlerini sekteye uğrattı. Aynı zamanda yurt dışı taleplerinde düşüş de yarattı. Bakıldığı zaman etkilenen en fazla reel sektör oldu. Yani şirketler oldu. Hala günümüze yansıyan bu ekonominin etkileri tabii ki bağımsız denetçiler tarafından finansal tablolara görüş olarak yansıtılmaktadır.
Son zamanlarda hayatımıza giren kripto paralar var. Bu kripto paralar açısından baktığımızda şirketler kripto parayla ticaret konusuna nasıl yaklaşıyorlar ve siz bağımsız denetçiler olarak bunun denetimini nasıl yapmayı planlıyorsunuz?
Kripto paralar için bir varlık diyebiliriz işletmeler için. Hatta dijital varlıklar. Kripto paralar hızlı para transferlerini sağlayıp maliyetsiz bir şekilde bu işlem oluyor. Bence bu piyasalar için çok önemli, işletmeler için çok önemli bir unsur. İlk bakışta ülkemiz için para alıp para satmak gibi düşünülse de blockchain uygulamasıyla güvenilir, hızlı bilgi ve veri aktarımı olarak da tasarlanmıştır. Ama teknolojik olarak bu konulara yetersiz olduğumuz için bunu şu an uygulamada nasıl olabileceğini hayal dahi edemiyorum. Ama ben kripto paralar için korkulacak, çekilecek bir sakınca görmüyorum.
Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederiz Şengül Hanım.
Evet Gökhan Bey, umarım faydalı olmuşumdur. Kanalınıza ve size çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek ümidiyle.
Biz teşekkür ederiz. Bugünkü videomuzda bağımsız denetçilik konusundan bahsettik. Şengül Tanır bize bağımsız denetçilik konusunu çok detaylıca açıklamış oldu. Bir kere daha kendisine teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bizlere destek vermek için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Nedir bu YouTube kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.